Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle hücre konusuyla ilgili 10 tane pekiştirme sorusu paylaşacağım. Birinci soruya hemen bakalım. Meşe mantarından aldığı kesitle ilk olarak hücreyi gözlemleyen ve gözlediği yapıları hücre olarak adlandıran bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Kim işaret ediyor tabii ki? Robert Hooke'u işaret ediyor. Gregor Mendel bu doğrudan bitkilerdeki çaprazlama yapmıştır. Yani genetiğin babası Mendel yasalarını yazmıştır biliyorsunuz. Newton ise fizikçidir. Etki tepki yasalarını Newton yasalarını yazmıştır. Anton van Leeuwenhoek ise ilk mikroorganizmaları mikroskopla gören kişidir. Theodor Schwann ise hücre teorisini geliştiren kişilerden birisidir. Robert Hooke ise kendi mikroskobuyla geliştirdiği mikroskobuyla mantar meşesinden almış olduğu eline kesitte boşlukları görmüştü, hatırlayalım. Bu boşlukları selüla adını vermişti ve bunları da günümüzde biz hücre olarak kullanıyoruz. İkinci soruya bakalım. Prokaryot bir hücrede verilen organellerden hangileri bulunmaz? Yani bir prokaryotik özellikleri test eden bir soru bu. Hangileri bulunmaz dediğine göre ribozom biliyorsunuz hem prokaryot hem ökaryotlarda ortak bulunan bir organel. Endoplazmik retikulum sadece ökaryotlarda bulunuyor. Golgi aygıtı da ökaryotlarda bulunuyor. Neden? Çünkü bunlar zarla çevrili ve zar sistemlerinden oluşan organeller. Hangileri bulunmaz dediğine göre soruda bu doğru yanıtı E seçeneğidir. Üçüncü soruya bakalım. Prokaryot hücre ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bu kez doğru olanı bulacağız. Bir zarla çevrili organları yoktur. Bu doğrudur. Halka şeklinde DNA'sı vardır. Bu doğrudur arkadaşlar. Prokaryotların DNA'ları halka şeklindedir. Bunu belki anlatım sırasında söylemedik. Burada söylemiş olalım. Plazmitler DNA'dan bağımsız olarak bölünebilirler. Bu da doğrudur. Prokaryotlarda plazmitler var. Plazmitler biliyorsunuz özellikle antibiyotik direnci genlerini taşıyor ve bu DNA'dan bağımsız olarak bölünebiliyorlar. Dördüncü bakalım. Bakteriler prokaryotlara örnek gösterilebilir demişiz. Bu da doğrudur. Bu sorunun doğru yanıtı E seçeneği, yani 1, 2, 3 ve 4.
Dördüncü soruya bakalım. Prokaryotik hücrelere verilenlerden hangileri örnek gösterilebilir diyor. Zaten bakteri diyorsak bu bir prokaryottur. Amip ökaryottur. Bu gösterilemez. Azot bakterisi prokaryottur, gösterilebilir. Arkeik bakteri prokaryottur, gösterebilir. Sazan balığı ise ökaryottur. Örnek gösterilemez. 1, 3 ve 4. Nerededir o? Evet. 1, 3 ve 4. Yani C seçeneğimiz doğru seçeneğimiz. Beşinci soruya bakalım. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde demişiz. Verilenlerden hangileri ortak özellik olarak ifade edilebilir? Ortak özelliği bulmaya çalışacağız. Yani hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda görülen özellikler. Bunlardan bir tanesi nükleik asitlerdir. Her iki hücre grubunda da bulunuyor. Ribozom her iki hücre grubunda bulunuyor. Mesosom sadece prokaryotlarda bulunuyor. Sitoplazma hem ökaryot hem prokaryotlarda bulunuyor. Mitokondri sadece ökaryotlarda bulunuyor. 1, 2 ve 4 sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği doğru seçeneğimiz. 6'ya bakalım. Hücre zarı, sitoplazma, ribozom, kloroplast. Yukarıda verilen hangileri bütün hücrelerde ortaktır demiş. Yani bitki, hayvan hepsini içine alacak şekilde ökaryot, prokaryot, prokaryot ayrımı yapmadan ortak olanı bulmaya çalışacağız. Evrensel olanları bulacağız. Hücre zarı evrensel demiştik. Sitoplazma evrensel, bir de ribozom evrensel bir özelliktir. Kloroplast sadece bitki hücrelerinde bulunur. Sorumuzun doğru yanıtı 1, 2 ve 3'tür. 7. soruya bakalım. M hastalığının nedeni bir bakteridir. Demek ki prokaryot. M bakteri insan üst solunum yollarının enfeksiyon neden oluyorsa eğer ne tür bir yaşam var burada? Parazit bir yaşam var. Bunu anlayabiliyorum. Çünkü hastalık oluşturuyor. M bakterisinin yapısını araştıran bir araştırmacı aşağıdaki verilen hangisine ulaşması beklenmez demiş. Bakın biraz da entelektüel bir soru bu. Sadece fen bilimleriyle ilgili bilgi yetmiyor. Bir de ekosistem, ekolojisiyle ilgili bilgi de istedi sizden. Parazit canlılar üretici olamaz asla. O yüzden klorofil molekülleri olmaz. Bunu biliyorum. DNA olur mu? Olur. RNA olur mu? Olur prokaryotik bir hücrede. Ribozom olur mu? Tabii ki olabilir. Bir de prokaryot hücrelerde plazmitler olabiliyor. Ama üretici olmadığı için klorofil olamaz. 8. soruya bakalım hemen. Yukarıda verilen hücre organellerinin hangilerinin varlığı o hücrenin ökaryot olduğunu kesin olarak kanıtlar diyor. Bunlara bakacağız. Ökaryot olduğunu kesin olarak kanıtlayacağız. 1. Ökaryot yapı. Bir kere kromoplastlar ökaryotlarda bulunuyor. Klorofil ökaryotlarda kloroplastların içinde bulunur. Prokaryotlarda hücre sitoplazmasında bulunur. O yüzden klorofil prokaryotlara ait bir özelliktir.
Ribozom hem ökaryot hem prokaryotlarda bulunduğu için bunu da alamayız. Çünkü ne yapıyoruz? Bunu bakıp kesin olarak kanıtlar diyeceğiz. Endoplazmik retikulum, kromoplast ve endoplazmik retikulum zarla çevrili organeller olduğundan dolayı bunlar ökaryot hücre gruplarının yer alacak. Ve dolayısıyla bir hücrenin ökaryotik olup olmadığını bize kanıtlamak için bunları kullanabiliriz. Bu sorunun doğru yanıtı C seçeneğidir. 9. soruya bakalım. Yukarıda verilen hücre elemanlarının hangisinin yapısında DNA bulunur demiş. Hangilerinin yapısında? Ki nükleus zaten biliyoruz. Bunda var. Kloroplastın yapısında DNA var. Mitokondrinin yapısında var. Ama lizozomun yapısında DNA yok. 1, 2 ve 3 sorumuzun doğru yanıtı. Yani D seçeneği. 10. soru bakalım yine. Aşağıdaki verilen organel çiftlerinden hangisi gelişmiş bir bitki hücresinde bulunmaz demişiz. Yani aslında burada size sorulan bitki ve hayvan hücresi farklılığını biliyor muyuz? Bunu sorguluyor bu soru. Kloroplastla hücre zarı bulunabilir. Bu zaten hücre zarı evrensel, kloroplast bitkiye özgü bir özellik. Mitokondri ve nişasta bulunabilir. Mitokondri enerji üreten santral, nişasta ise bitkisel bir özellik zaten bulunabilir. Golgi aygıtı ve endoplazmik retikulum gelişmiş bir bitki hücresi olduğu için zar sistemi sahip organelleri olduğu için her ikisi olabilir. Lökoplast ve hücre çeperi. Lökoplast aynı şekilde bir plastittir. Kloroplast olduğu gibi hücre çeperi zaten bitkisel bir özelliktir. Bunlar her ikisi bitkilerde bulunabilir. Kromoplast ve lizozom. Kromoplast bitkisel bir özellik. Ancak lizozom sadece hayvan hücrelerinde bulunacağı için kromoplast ve lizozom organelleri yan yana asla bulunamaz. Peki sevgili arkadaşlar, hızlı bir şekilde 10 tane soruyu gözden geçirdik. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.